Bursa turuma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle Cumalıkızık'ta bu şekilde bir yerde kahvaltı yapıyoruz. Burada gözleme yapan ablaları çekmişim. Köy kahvaltısı ve gayet güzeldi. Beşik de var. İsteyen çocuğunu burada uyutup kahvaltısını bu şekilde devam edebilir. Daha sonra Cumalıkızık sokaklarında dolaşmak üzere yola çıkıyoruz ve renkli evlerin önünde fotoğraf çekmek için sıra bekliyoruz. Tur rehberimiz bizi bilgilendiriyor ve bütün yanlışlarımızın doğru, doğrularımızın yanlış olduğunu öğrenip o değerli bilgileri dinlerken aynı zamanda serbest zaman içinde dakika sayıyoruz. Kendisi gerçekten çok açıklayıcı bilgiler veriyor bizlere. Sonra cin aralığına çıkıyoruz. Bu cin aralığı da iki tane binayı çok yakın bir şekilde inşa etmişler ve arada kalan aralığa cin aralığı demişler. Buradan geçenlerin dilekleri kabul oluyor diye bir söylenti var. Bizim mahallede bu cin aralığından çok fazla var. Sonrasında tur rehberi bize bilgilendirmeye devam ediyor. Burada onu dinliyoruz. Aralığından geçtik. Evet, burada çok havalı bir yürüyüşüm var. Komple Cumalıkızık'ın çarşısını dolaşırken dönüp tamam diyorum. Ulu Cami'ye geliyoruz ve giriş nereden diye bakınırken tur rehberimiz bir saniye önce beni dinleyeceksiniz, daha sonra caminin içine gireceksiniz diyerekten bizi buraya oturttu ve bilgilerine devam ediyor. Oturduk, onu bekliyoruz. Anlatımları için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok sempatik ve enerjik bir insandı. Ulu Cami'ye girmeye hak kazandık. Burası çok büyük, ihtişamlı ve görkemli bir cami. İlk defa geldim ben buraya ve çok huzur buldum. Zaten bütün camiler insana huzur veriyor ama buranın verdiği huzur benim için bir başkaydı. Abdesthane yerine böyle küçük bir havuz yapmışlar. Süs havuzu. Tavan mimarisi de bu şekildeydi. Duvarları, oymaları, Arapça yazıları çok güzeldi bence. Ben çok beğendim. Böyle kısa videolar çektim. Daha sonrasında kapalı çarşıda dolaşmak için tekrardan çıktık ama burasının çok büyük bir albenisi yok. Turda insan çok yoruluyor ve gerçekten dinlenmek için bir yer arıyor. Biz de gezerken burada biraz oturalım ve dinlenelim istedik. Daha sonrasında Orhan Gazi ve Osman Gazi türbelerini ziyaret ediyoruz. Burası Orhan Gazi Türbesi. Bu Orhan Gazi ve askerlerinin türbesi. Bu Orhan Gazi'nin çok etkileyiciydi gerçekten. Tabiat Şelalesi'ne geliyoruz. Küçük bir şelale.
Evet, burada kendimi çekmişim. Beğenmemişim, tekrardan çekmişim. Etrafta birkaç tane çay bahçesi var ama çok uzun bir süre kalınacak bir yer değil bence. En fazla yarım saat. Sonrasında son olarak neresiydi burası? Macera Park'a geliyoruz. İsteyen safari'ye, isteyen zipline'a biniyor ama biz böyle bir köşede dinlenmeyi tercih ettik. Çay kahve eşliğinde burada huzuru kokladık resmen. Ve turumuz sonlandı.